Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte çilek reçeli hazırlıyorum. Hemen malzemelerimi saymaya başlıyorum. dört yüz gram çilek, bir su bardağı su, bir su bardağı şeker ve biraz da limon suyuna ihtiyacımız var arkadaşlar. Onu göz kararı sıkıyorum. Bu arada size şunu da söylemek istiyorum. Ben normalde çileği reçel için almadım. Yani reçel için almış olsaydım daha çileği alıyordum. O bence daha güzel oluyor ve hani reçele daha güzel gidiyor. Ben normal işte yemelik ya da işte tatlı vesaire bir şey süslemek için aldım. Ama maalesef ki beş yüz gram aldım. yüz gramı direkt çöp oldu arkadaşlar. Çünkü bayağı bir çürük çıktı. Çok fenaydı yani gerçekten size gösterirdim ama ben bile hani çileklere ayırt, ayıklarken zorlandım. Ayırt ederken zorlandım. Neyse artık yapacak bir şey yok ama insan da tabii böyle biraz üzülüyor arkadaşlar. Yani sonuçta para veriyoruz. Pazardan almıştım. O yüzden marketten almayı biraz daha fazla seviyorum. Tabii ki de biraz pahalı oluyor ama en azından seçiyoruz. Yani pazarda gerçekten çok fazla çürük atıyorlar. Neyse dediğim gibi yapacak bir şey yok. Ben de bu şekilde değerlendirmek istedim. En azından reçel yaparak kullanabiliriz yani. Çünkü çok az kalmıştı zaten. Diğerleri de maalesef ki çöp oldu. Asla yani kurtaramadım maalesef. Neyse arkadaşlar, şimdi ben çileklerimi bu arada bu şekilde doğradım ama dediğim gibi kesinlikle ama kesinlikle dağ çileği alın. Onları da şöyle size tarif edeyim. Şöyle arkadaşlar küçük küçük oluyorlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yani reçele bence çok yakışıyor ve tadı da daha şekerli, daha güzel oluyor. Sonrasında arkadaşlar şekerimiz de burada, suyumuz da burada. Bakacağım yani biraz su ilave edebilirim. Çünkü çok fazla sulanmazsa falan. Bu arada arkadaşlar size şunu da söylemek istiyorum. Ben reçel yaparken böyle bir geceden işte şekerlemiyorum. Bu şekilde yapıyorum. Yani hani bugün işte çilekleri gördüğüm için aniden yapıyorum gibi zannetmeyin. Normalde de bu şekilde yapıyorum. Yani bir gece öncesinden şekere basmıyorum onları. O şekilde yani gayet de güzel oluyor. O zaman daha fazla ben konuşmayayım. Bu arada kusura bakmayın. Biraz yani moralim bozuldu. İster istemez bozuldu. Çünkü o şekilde görünce gerçekten yani nimet sonuçta arkadaşlar insanın morali bozuluyor. Neyse artık biz canımızı sıkmıyoruz ve bu güzelliği hazırlamaya başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben şimdi öncelikle çileğimi ve şekerimi biraz kaynatacağım. Yani şöyle biraz karamelize mi derler işte, yani o şekilde yapacağım. Sonrasında da limon suyunu ve normal suyunu ekleyeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben şimdi çileklerimi ve şekerimi buraya ekledim. Zaten sizler o kısmı izlediniz. Şimdi ocağıma aldım. Şöyle biraz sulanmasını bekliyorum. Sulandıktan sonra da arkadaşlar suyunu ve limon suyunu ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi çileklerimiz tam böyle istediğim kıvama geldi. Şöyle sizlere de göstereyim. Yani şeker eridi, çilekler de sulandı. Şimdi söylediğim gibi suyunu ve limon suyunu ekliyorum. Birkaç damla limonunu sıktım arkadaşlar. Şimdi hemen suyunu ekliyorum. Sonrasında da kaynamaya bırakıyorum.
Arkadaşlar vallahi mis gibi çilek koktu. Bu arada şöyle üzerindeki köpükleri de biriktikçe arkadaşlar ben temizliyorum. Sizler de o şekilde yaparsanız daha da güzel olur. Şimdi hatta yine böyle fazlalaştı. Ben hemen temizleyip geliyorum. Arkadaşlar vallahi mis gibi kokuyor. Şöyle hala kaynamaya devam ediyor. Bu arada böyle ara ara işte ocağımın altını açıyorum. Ara ara kısıyorum falan böyle. Hani kafama göre yapıyorum aslında. Ama tabii ki de bir otuz beş kırk dakika kadar da kaynaması gerekiyor. Bu arada hani olup olmadığını da şu şekilde anlayabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar suyundan birazcık işte kaseye alın. Sonrasında o kaseyi biraz soğutun. Sonra şöyle yapa yapa kıvamına bakın. Zaten ben sizlere göstereceğim onları da. Hani nasıl yapmanız gerektiğini de göstereceğim. Ben şimdi şöyle reçelimi biraz rahat bırakayım ki o güzelce kaynasın. Bu arada arkadaşlar şimdi biraz önce size bahsettiğim şeyi göstermek de istiyorum açıkçası. Hani yeni yapacak kardeşlerimiz olur bilmezler. O şekilde göstermek istedim. Biraz önce size ne dedim? Dedim ki küçük bir kaseye suyundan alın. Bakın buraya aldım. Sonrasında şöyle bir çay kaşığı aldım arkadaşlar. Bu şekilde biraz soğutuyorum. Yani şu şekilde soğumasını sağlıyorum ki alalı biraz şöyle bir dakika kadar falan oldu. Sonrasında bakın arkadaşlar bu şekilde kıvamına bakıyorum. Yani şu an aslında tam böyle istediğim kıvama gelmemiş ki zaten daha süresi vardı. Ben şöyle sizlere göstermek için aldım. Şu an tam benim istediğim kıvamda değil. Özellikle tabii ki de soğutup bakmanız gerekiyor. Çünkü soğuduğu zaman daha net anlarsınız. Yani reçeli biz sıcak sıcak tüketmiyoruz. Soğutacağız. Bu arada ben kavanozumu da çıkarttım. O yüzden arkadaşlar bu dediğim yöntemi yaparsanız da gayet böyle işte kıvamını da daha net bir şekilde anlamış olursunuz. Ben şimdi biraz dinleniyorum. Sonra da hemen geliyorum. Evet, çilek reçelimiz hazır arkadaşlar. Size gösterdiğim yöntemle anlayabilirsiniz. Biraz daha kaynattım ve gerçekten daha da güzel oldu kıvamı. Şimdi ben bu güzelliği ocaktan alıyorum ve sıcak sıcak hemen kavanozuna döküyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben çilek reçelimi kavanozuma boşalttım. Kavanozumun da kapağını kapattım. Şimdi bu şekilde biraz dinlendireceğim. Sonrasında da şöyle güzel bir kaba alacağım. Sizlere böyle kıvamını da göstereceğim. Hatta tadacağım, sizlere tadını da anlatmaya çalışacağım artık. Şimdi bu güzelliği ben biraz şöyle dinlenmeye bırakıyorum. Son olarak da serviste görüşürüz. Evet, çilek reçelimizin son hali de bu şekilde oldu. Ben şöyle bir kaba aldım arkadaşlar. Şu şekilde sizlere de göstereyim. Vallahi hala daha sıcacık ama ben dayanamadım. Birkaç kaşık yedim çünkü çok lezzetli olmuş arkadaşlar. Şöyle kıvamını da sizlere göstereyim. Bu şekilde yani gayet güzel oldu. Kıvamı da tam içime sindi, istediğim gibi oldu. O zaman artık videomuzu kapatalım. Videomuzun da artık sonuna geldik. Tarifimi videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.